<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün nerede kaldık? Elektrik konusunun 4. bölümündeyiz herhalde. Bugün ne yapacağız? Elektriksel potansiyel ve elektriksel enerjide soru çeşitlerine devam edeceğiz. Dolayısıyla levhalara kadar olan kısmı bitireceğiz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Bu arkadaşlar MEB kitabı sayfa 230. soru. Fen Lisesi MEB kitabı sayfa 230'da. Şimdi bakın burada bir K cismi var, bir L cismi var. Şurada da bir A noktası var. K cisminin yükü artı 5Q'ymuş. L cisminin yükü eksi 2Q'ymuş. A noktasındaki elektriksel potansiyel kaç KQ bölü D'dir? Şimdi arkadaşlar elektriksel potansiyelin formülü V eşittir KQ bölü D'dir. Yani bir Q yükünün kendisinden D kadar uzakta meydana getirdiği potansiyeli K çarpı Q bölü D yazabilirsiniz. Şimdi burada elektriksel potansiyel skaler bir büyüklük olduğu için arkadaşlar Q'nun yerine artı veya eksisini kesinlikle yazmak zorundasınız. Elektrik alan ve elektriksel kuvvette dikkat ederseniz Q'nun yerine artı eksi yazmıyorduk. Tekrar tekrar söylüyorum. Oradaki yüklerin işareti vektörlerin yönünü bulmaya yarıyordu. Fakat burada yerine yazacaksınız. Şimdi tek yapmam gereken şey şu. Buradaki 5Q'luk cismin A noktasına meydana getirdiği potansiyeli bulabilmek için tek yapmanız gereken şey cisminizin A noktasına olan uzaklığını bulmak. 53'ün karşısı 4D arkadaşlar. Klasik 3, 4, 5 üçgeni. Burası 3D, burası 5D olacak. O zaman K noktasındaki yükün A noktasına meydana getirdiği potansiyel K çarpı 5Q bölü 5D olacak. Artı L noktasındaki cismin A noktasına meydana getirdiği potansiyel K çarpı eksi 2Q bölü 4D olacak. Dikkat ederseniz eksisiyle birlikte yaptım çünkü skaler bir büyüklük. O zaman toplam potansiyel şunları bir götürsem bir tane KQ bölü D burada kalıyor. Şunları götürsem eksi 1 bölü 2 burada, 1 bölü 2 yani 1 bölü 2 KQ bölü D sizin A noktasındaki toplam elektriksel potansiyel enerjiniz oldu. Bundan daha kolay bir şey sorulamazdı herhalde ama çıkan sorularda genelde bu tarz. Bakın bu biraz daha güzel bir soru, değişik bir soru. Buna bir dikkat edelim. Şimdi bakın burada bir K cismi var. Yüklü bir K cismi ve yükünü söylemeye gerek bile görmemiş. Şurada bir X cismi var. Bunun yükü Q kadarmış. Başlangıçta K cisminizin X'e olan uzaklığı D kadarmış. Sonra diyor ki ben diyor bu K cismini şu yörüngeden götürerek diyor L noktasına götüreceğim. Bu süreçte yaptığım işe de W1 diyeceğim.
Şimdi iş neydi arkadaşlar? İş dediğimiz şey hatırlıyorsanız delta E potansiyeldi. Yani potansiyel enerjideki değişim size burada işi verecektir. Peki potansiyel enerji neydi burada? Buradaki elektriksel potansiyel enerji. Mesela bunun başlangıçtaki yüküne QK desek, İlk durumdaki enerjimiz arkadaşlar K çarpı Q çarpı QK bölü D olacaktır. Doğru mu? Bu ilk durumdaki enerji. Yani cisim K'daykenki enerjimiz bu. Peki cismimiz L'ye geldiği zaman ne olacak? Cismimiz L'ye geldiğimiz zaman K çarpı Q çarpı QK bölü, dikkat ederseniz bu sefer aradaki uzaklık ne oldu? 3D oldu. Peki L'den de M'ye gelecek. O zaman M noktasındayken potansiyel enerjisi ne kadar olacak? K çarpı Q çarpı QK bölü L. Şimdi dikkat ederseniz L'deyken aradaki uzaklık 3D'ydi. Artık siz M'ye geldiniz. M'ye geldiğinizde cisimle aranızdaki uzaklık artık 2D oldu. Şimdi şuna dikkat. K'dan L'ye gelirken ki yaptığınız iş yani V1 bu aralıktaki potansiyel enerji değişimine eşittir. Son durum ne? EL. İlk durum ne? EK. EL ne kadarmış bakalım? Şuna 1 bölü 3 diyelim mesela. Buna 1 diyelim arkadaşlar. Buna da 1 bölü 2 diyelim. Daha kolay yaparız. L'deki enerjim 1 bölü 3 kadar. K'daki enerjim 1 kadar. O zaman burada eksi 2 bölü 3'lük bir enerji olacak. Peki iş 2 yani L'den M'ye gelirkenki enerjiyi bulsak V2 diyelim. Son durum M. O zaman EM'yi yazacağım. İlk durum L, EL'yi yazacağım. M durumundaki enerji 1 bölü 2, L durumunda 1 bölü 3. Buraya 3 yazıyorum, buraya 2 yazıyorum. Buradaki enerjiniz yani potansiyel enerjideki değişiminiz 1 bölü 6. O zaman işiniz de ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 6 oldu. Size V1 bölü V2'yi soruyordu. Burası 2 bölü 3, burası 1 bölü 6. 2 bölü 3 çarpı 6 bölü 1 deseniz 2. Demek ki bunların işleri arasındaki farkınız ne olacak arkadaşlar? 4. Arkadaşlar atla deve değil. Bu çok kolay bir soru. Elektriksel yani yükü bir yerden bir yere hareket ettirdiğiniz zaman siz sistemin enerjisini değiştirirsiniz. Biz en baştan 1000 kere yazdık. İş ya F çarpı delta X'tir ya delta E potansiyeldir ya da delta E kinetiktir. Burada dikkat ederseniz sistemde cisimlerin yerlerini değiştirdiğiniz zaman, bak arkadaşım şuna dikkat et. Cisimlerin yerlerini değiştirdiğiniz zaman ne olacak arkadaşlar? Bunların cisimlerin yerlerini değiştirdiğiniz zaman hani potansiyel enerji neydi? Cisimlerin konumlarından dolayı sahip oldukları enerjiydi. Dolayısıyla cisimlerin konumunu değiştirdiğiniz zaman konumlarından dolayı sahip oldukları potansiyel enerjiyi de değiştirmiş olursunuz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi burada işlerin oranını sorduğu zaman şurada eksi olduğu için şuraya eksi yazıp şuraya da eksi 4 yazmanız gerekir. Çünkü iş skaler bir büyüklüktür. Artısı eksisi önemlidir. Vektörel büyüklüklerde artı eksi zaten olmuyor. Çünkü yön kullanıyoruz arkadaşlar. Burası böyleydi. Basit bir soruydu bu. Şimdi biraz daha bunlarla ilgili zor sorularla bakalım. Şimdi bakın şurada bir tane yük var. Yükün işaretini size söylememiş ama daha önce biz söyledik. Elektrik alan çizgileri gösterilmiş arkadaşlar. Elektrik alan çizgileri artıdan çıkar, eksiye giriş yapar ya da dolu sınıftan dışarı doğru koşmak olarak adlandırılmıştım. Mesela bu cismin yükü artı işime yarayacak mı? Yaramayacak ama olsun söyledik. Şimdi soru şunu söylüyor. Bakın şuraya dikkat edin. Şu K noktasında bir tane yük varmış, tamam mı? Bu K noktasındaki yükü ben birinci yolu takip ederek, şu kahverengi yolu takip ederek L noktasına getiriyorum. Birinci yolum bu. Bu şekilde W1 işini yapıyorum. İkinci olarak da buradan buraya getirerek bir iş yapıyorum. Üçüncü olarak da bu yolu takip ettirerek bir iş yapıyorum. Bu işleri bana diyor ki sıralayınız. Şimdi arkadaşım bu tamamen mekanikteki işle aynı oluyor. Neden? Mekanikte şöyle olsaydı, mekanikte iş ne? F çarpı delta X. Şimdi siz böyle gidip böyle gidip böyle gidip böyle gidip şurada iki birim yol alsanız veya direkt iki birim yol alsanız bununla bunun yaptığı iş ne olacaktı? Eşit olacaktı. Neden? Delta X'leri eşit olduğu için. Tıpkı onun gibi burada da ne kadar yol aldığınız hiçbir önemi yoktur. Çünkü işi bulmak için son eksi ilk yapacaksınız. Birinci yol için son durum burası, ilk durum burası. İkinci yol için son durum burası, ilk durum burası. Aynı dikkat ederseniz. Üçüncü yol için son durum burası, ilk durum burası. Dikkat ederseniz yine aynı. Yani son eksi ilk, son eksi ilkleri 3 yolda da aynı. O zaman nedir? Bütün yollarda yapılan işler birbirine eşittir arkadaşlar bunları sıralarken. Hocam ne olduğunu bulabilir miyiz? Bu soruda öyle bir şey istemiyor. Sadece birbiriyle oranlamanızı istiyor. Ama ne olduğunu isteseydi burada yolları verecekti. İlk önce buraya göre bulacaktınız. Sonra da buraya göre bulacaktınız. Son eksi ilkten yapılan işi bulmuş olacaktınız. Ama bu 10 puanlık uzman sorusuydu arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sizin için önemli olan son durum eksi ilk durum. Birinci yoldan da gitsem, ikinci yoldan da gitsem, üçüncü yoldan da gitsem benim sonla ilk durumum aynı yerlerde oldukları için benim yaptığım işler aynı oldu arkadaşlar. Buna dikkat edin.
Diğer soruya bakalım. Bu bir düzgün altıgen arkadaşlar. Ve bu düzgün altıgende cismimiz K noktasında bir cismimiz olsun. Şurada da bir Q var. Dikkat ederseniz iki tane cisim olduğu için bu iki cismin konumlarından ötürü ne oluşturuyorlar? Bir elektriksel potansiyel enerji oluşturuyor. Ne kadar işte? K çarpı Q çarpı 2Q bölü şuraya R diyelim mesela. R kadar aralarında elektriksel potansiyel enerji var. Diyor ki K'dan L'ye gelirsem ne olur? Bakın K'dan L'ye geldiğiniz zaman ilk durumdaki enerjiniz ne kadar? Yazıyorum bunu. K çarpı 2Q çarpı Q bölü R. Doğru mu? EK'daki. L'deki enerjinizi yazıyorum. L'deki K çarpı 2Q çarpı Q bölü yine R. M'deki enerjinizi yazıyorum. Allah'ım hepsi aynı. K çarpı Q çarpı Q bölü R. Şimdi N'deki enerji bakın hep aynı uzaklık çünkü. N'deki de yine K çarpı 2Q çarpı Q bölü R. Şimdi K'dan L'ye getirirken yaptığınız iş son enerji eksi ilk enerji değil miydi? L ile K birbirine eşit. Burada yapılan iş sıfırdır. İkinci durumda yapılan iş nereden nereye gelmiş? L'den M'ye gelmiş. Yani son eksi ilk yapacaksınız. Dikkat ederseniz M ile L de birbirine eşit. Burada yapılan iş de sıfır. Devam ediyorum. Üçüncü durumda M'den N'ye gelirken son enerjiniz N, ilk enerjiniz M. Dikkat ederseniz N ile M de birbirine eşit. O zaman burada yapılan iş de sıfır olacak arkadaşlar. Dolayısıyla burada fiziksel anlamda yapılan elektriksel kuvvetlerin yaptığı iş V1, V2, V3 birbirine eşit ve hepsi de sıfıra eşit olacak. Bence kayda değer güzel bir soruydu. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi başka bir soruya geldik. Bu soru da bana biraz soruldu bugün. O yüzden yapma gereği hissettim. Şimdi bakın bu da kalıp bir sorudur arkadaşlar. Ezber yapmanızı istemiyorum. Diyor ki artı 2Q'luk yükü sonsuzdan O noktasına getirmek için kaç KQ kare bölü D'lik iş yapılmalıdır? Bir kere iş neydi? Delta EP idi. Yani son durumdaki enerjiden ilk durumdaki enerjiyi çıkaracaksınız. Şimdi ilk durumdaki enerji ne? Cisim nerede duruyor arkadaşlar? Sonsuzda. Diyelim ki cismi şuraya koydunuz. Artı 2Q'luk yükü buraya koydunuz. Ve bunların arasında sonsuz uzaklık var. Bakın ne yapacağım. Bununla bunun enerjisini bulalım arkadaşlar. K çarpı 2, bunu bir kere yapacağım. Mantığını anladıktan sonra bundan sonra ezberden yapabiliriz. K çarpı 2 Q çarpı 3Q bölü sonsuz. Bu ikisi arasındaki Elektriksel potansiyel enerji. Şu ikisi arasındaki elektriksel potansiyel enerji artı diyorum K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü yine sonsuz. Sayı bölü sonsuz nedir? 0. Sayı bölü sonsuz nedir? 0. O zaman sonsuzda olan bir cismin yapmış olduğu elektriksel enerji her zaman sıfır olacak arkadaşım. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Hani kitaplarda sıfır diye yazıyor ama neden olduğunu bilmiyorsanız bunu açıkladım. Normal formüle yazdım. Aradaki uzaklığın sonsuz olduğunu biliyorum. O zaman E1 yani ilk durumdaki enerjim aslında sıfırmış. İkinci durumda ben bunu alıp şuraya koyuyormuşum. Yani O noktasına koyuyormuşum. Şimdi ikinci durumdaki enerjiyi bulayım. İkinci durumdaki yani son durumdaki enerji, şu ikisi enerjisini yazacağım. K çarpı 3Q çarpı 2Q bölü D artı şu ikisi enerjisini yazıyorum. K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü 2D. Buradan 6K Q kare bölü D'ye gelecek. Buradan 4K Q kare bölü D'ye gelecek. Toplamda 10K Q kare bölü D'lik son enerjiniz oldu. Peki benim işim neydi? Son eksi ilkti. Son durum 10K Q kare bölü D. İlk durum 0. O zaman sizin yapmış olduğunuz iş 10K Q kare bölü D oldu arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Buna dikkat edin. Bence güzel bir soruydu. Ezbere yapmanızı istemiyorum. Şu mantığı anlamışsınızdır umarım. Başka bir soruya geldik. Yine MEB kitabı sayfa 235 arkadaşlar. Bu tarz sorular kaynak kitaplarda çok fazla yok. O yüzden özellikle seçtim ve MEB kitabındaki soruları çözeceğim. Şimdi arkadaşlar burada bir elektrik alan varmış. Sağa doğru dikkat edin. Sağa doğru bir elektrik alan varmış. Yükü eksi 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 kulomb olan noktasal cisim L noktasından K noktasına götürüyormuşuz. Bir cismi alıp, yüklü bir cismi bir yerden alıp bir yere götürürseniz iş yaparsınız. Zaten diyor ki L noktasından K noktasına götürmek için yapılan işin de eksi 7,2 joule olduğunu bize vermiş. Tekrar ediyorum. Yüklü cisimli bir yerden bir yere götürdüğünüz zaman elektriksel potansiyel enerjisini değiştireceğiniz için arkadaşlar otomatikman bu adamın neyini değiştirmiş olursunuz? Ne yapmış olursunuz? İş yapmış olursunuz. Çünkü enerjideki değişim işe eşittir. Şimdi ben size dedim ki iki tane yük olduğu zaman ve yüklerin büyüklükleri verildiği zaman ben tercih olarak elektriksel enerjideki farktan gidiyorum. Ama dünkü derste de söylemiştim ki iş hani delta E P'den yapılabilir. Evet. Şimdi Potansiyel enerjideki değişimden. Elektriksel potansiyel enerji K, Q, Q bölü D'dir. Bakın şu aslında elektriksel potansiyeli verir. Şu da Q'dur. Şu deltayı da buraya koyarsanız dün söylemiştim. İşi delta V çarpı Q'dan da bulabilirsiniz. Yani potansiyeller arasındaki fark çarpı Q'dan. Şahsen kendim eğer yükler varsa deminki sorularda olduğu gibi ben her zaman elektriksel enerjiden gidiyorum. Fakat bu soruda dikkat ederseniz bir de bize şeyi vermiş. Buradaki K noktasının potansiyelini vermiş 300 volt. Direkt potansiyel vermiş. Yani bana diyor ki hayır bununla gidemezsin. Bununla gitmek zorundasın. Yani ÖSYM MEB kitabı bana diyor ki sadece bununla gidemezsin hocam diyor. Bunu da bilmek zorundasın. Bununla da yapmak zorundasın. O zaman ben işin tanımını, bakın arkadaşlar, cismi bir yerden bir yere getirdiğiniz zaman hem potansiyel enerjisi değişir hem de potansiyeli değişir tabii ki. Şimdi işi eğer delta V çarpı Q'dan gideceksem, çünkü yükler falan verilmemiş ama potansiyel verilmiş. Yine aynı şekilde V son eksi V ilk yazacağım. Şimdi her şeyi yerine koyacağım. Bakın dikkat edin, iş skaler bir büyüklük olduğu için burada eksi olduğu için eksi yazacaksınız. Eksi 7,2 eşittir. Son potansiyel, bakın L'den K'ya getiriyorum ve K'nın potansiyelinin 300 olduğu bana verilmiş. Eksi ilk potansiyeli bilmiyorum. Zaten onu soruyor. L noktasındaki potansiyeli soruyor. Çarpı yükümü de ne kadar vermiş arkadaşlar? 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak vermiş. Buraya kadar umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Eğer elinizde arkadaşlar skaler bir büyüklük varsa bütün büyüklükleri işaretiyle birlikte yazmak zorundasınız. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde Q'muz da skaler bir büyüklük. Oraya da bir eksi atmak zorundayız. Bu eksiği burada unutursanız işleminiz kesinlikle farklı çıkacaktır. Buna dikkat edelim. Şimdi şu R eksiyle bu eksiği götürelim isterseniz. 7,2'yi 3'e bölseniz, şimdi bölelim burada. 72 bölü 3, 2 kere 3 6, 12, 24. 1,2, 24 yazıyorum oraya. Burada 1,2 yazıyorum. Ne kadar mantıklıyım. 24, 24, 2,4. Şu 10 üzeri eksi 2'yi buraya 10 üzeri 2 olarak atalım. O zaman burası 240 olacak. 240 eşittir 300 eksi VL'den VL'niz 60 volt olacak. Arkadaşlar buraya eksi yazmasaydınız burası eksi 240 olarak gelecekti. O zaman bunu buraya attığınız zaman artı 540 bulacaktınız. Ve %100 emin olun cevap şıklarında artı 540 da olacaktı. Dikkat edin. Bakın arkadaşlar, elektrik konusunda skaler olan her şeyi, skaler olan bütün formülleri Q'yu işaretiyle yazıyoruz. Buna dikkat ediyorsunuz. İş skaler bir büyüklüktür. O zaman Q varsa burada, buradaki Q'nun yerine de eksi yazmak zorundasınız. Bence yine güzel bir soruydu. Kesinlikle cevap şıklarında 540 da olacaktır. Başka bir soru.
Düzgün elektrik alan içindeki iki nokta arasında yükü, bir dakika şimdi düzgün bir elektrik alan varmış ve iki tane nokta varmış. Yükü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 klomp olan noktasal cismi hareket ettirmek için yapılan iş 16 çarpı 10 üzeri eksi 3'tür. Şimdi bir saniye. Bunun yükü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 klomp olsun. Bunu buradan buraya götürelim. Bunu buradan buraya götürmek için yapılan iş bu kadarmış. Şimdi arkadaşlar bir noktadan bir noktaya götürdüğünüz zaman nesi değişir dedik? Hem elektriksel potansiyel enerjisi değişir hem de potansiyel değişir. Şu iki formülden yapabilirim. Ya delta EP'den yapacağım ya da dV çarpı Q'dan yapacağım. Şimdi diğer yük falan verilmediği için direkt olarak şundan yapacağız arkadaşlar. O zaman W eşittir, yani iş eşittir delta V çarpı Q diyeceğiz. Yapılan iş ne kadarmış? 16 çarpı 10 üzeri eksi 3'müş. Delta V'yi bilmiyorum. Peki yüküm ne kadarmış arkadaşlar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4'müş. Zaten bize potansiyel farkı soruyor. Bu noktalar arasındaki potansiyel fark. Yani şu aradaki, yani değişimi soruyormuş aslında zaten. Şunları götürdüğümüz zaman şununla şunu sadeleştirdim. 8 böldüm çarptım. 80 voltta bu iki nokta arasındaki potansiyel farkmış. Yani potansiyel farkımız 80 değişmiş arkadaşlar. Son eksi ilk 80 olduğuna göre demek ki 80 volt potansiyelimiz artmış arkadaşlar. Devam edelim. Düzgün bir elektrik alan varmış. Şimdi burada düzgün bir elektrik alan içerisinde bir tane dikdörtgen şeklinde bir tane çizgi, şekil oluşturulmuş. Bu düzenekte K ve L noktalarına sırasıyla K'ya 10 çarpı 10 üzeri eksi 9 kulomb, M'ye mi koyuluyor bu da? L'ye koyuluyormuş. L'ye de 30 çarpı 10 üzeri eksi 9 kulombluk yükler yerleştiriliyor. Buna göre MN arasındaki potansiyel farkı nedir? Bak güzel bir soru yine. Bakın arkadaşlar bu yazım VMN aslında şu demektir. M ile N arasındaki potansiyel fark nedir? Ya da başka bir ifadeyle bakın bu ilk potansiyel, bu son potansiyel, bu şu anlama gelir. MN arasındaki potansiyel fark nedir? Ya da M'den N'ye götürülen yükün M'den N'ye götürüldüğünde meydana getirilen potansiyel fark nedir? İkisi de olabilir. Soru bize VMN dediği için son eksi ilk olduğu için yapmanız gereken N'deki potansiyel eksi M'deki potansiyeli yazmak zorundasınız. Artık çok kolay soru. Neden? Bir noktadaki potansiyeli bulabilmek için şunu yapmanız yeterli. M'deki potansiyeli bulalım. Potansiyelin formülü KQ bölü D idi. Şimdi bu M noktası K'nın buraya olan uzaklığı 3 metre. K'nın M noktasında oluşturmuş olduğu potansiyel 9 çarpı 10 üzeri 9. Bu arada soruda verilecektir ama ezbere bildiğim için yazdım. K'mız 9 çarpı 10 üzeri 9. Çarpı yükümüz ne kadar? 10 çarpı 10 üzeri eksi 9. Bölü uzaklığımız ne kadar? 3. Bu K'nın M noktasında oluşturduğu ne oldu?
Potansiyel. L'nin M noktasına oluşturduğu potansiyel için bu uzaklık gerekiyor. 3, 4, 5 üçgeninden burası da 5 arkadaşlar. O zaman L'nin M noktasında oluşturmuş olduğu potansiyel yazıyorum. Artı, neden artı yazdınız hocam? Çünkü artı yükü bunun. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı 30 çarpı 10 üzeri eksi 9 bölü 5. Şu 10 üzeri 9'lar gitti. Şundan şunu sadeleştirirsem 3. Buradan 30 geliyor. Artı şundan şunu sadeleştirirsem 6. Bunlar gitti. 6 kere 9 54 geliyor. İlk durumdaki potansiyel 84 volt. Hangi nokta bu? V, M diyelim. M noktasındaki potansiyelimiz artı 84 volt oldu. Şimdi N noktasındaki potansiyeli buluyorum. Önce K'nın N noktasına oluşturmuş olduğu potansiyeli bulalım. VN diyelim. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı K'nın yükü kaç? 10 çarpı 10 üzeri eksi 9 bölü aradaki uzaklık kaç bu sefer? 5 artı tekrar 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı bunun buraya olan uzaklığı ne arkadaşlar? 30 çarpı 10 üzeri eksi 9 bölü şimdi aradaki uzaklık ne kadar? 3 eşittir diyelim. Şunlar götürdü, şu ikisi götürdü. 2 kere 9'dan 18 artı şu ikisi götürdü, şunlar götürdü 10, 90. Toplam ne kadar oldu? 108 volt. Bakın M noktasındaki potansiyeliniz 84 volt. N noktasındaki potansiyeliniz 108 volt. Size VMN soruldu. Yani M ile N arasındaki potansiyel fark soruldu. N noktasındaki 108 eksi N noktasındaki 84 çıkaralım. 8'den 4 çıktı 4. 24 volt. Yalnız buna artı diyoruz. Burada tutup da M eksi N yapsaydınız cevap şıkkı yanlış çıkacaktı arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Her zaman sondaki eksi baştaki yapacaksınız. Yine devlet kitabından bence güzel bir soruydu arkadaşlar. Devam edelim. Başka bir soru tarzı. Yine devlet kitabı MEB sayfa 236'daki soruyu yapıyoruz. Düzgün elektrik alanı içinde bulunan şekildeki A noktasından B noktasına yükü 2 çarpı 10 üzeri eksi klomp olan noktasal bir cismi götürmek için gerekli enerji 3 jülmüş. Bakın cismi buradan buraya getirmek için gerekli enerji 3 jül. Peki soru, cismi buradan buraya getirmek için gerekli olan enerji 3 jülse burada cismi bir yerden bir yere götürdüğünüzde işi biz delta V çarpı Q'dan bulmuyor muyduk? Buluyorduk. Enerji ne kadarmış? 3 jül. Buraya delta V yazıyorum. Çarpı Q'muz ne kadar? 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Burayı bölsem 1,5. 1,5 şu 10 üzeri 2'yi buraya atsam 150 volt. Ha, burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Delta V'niz 150 volt oldu. A noktasından B'ye götürüyor. Bakın bu delta V son eksi ilktir. A'dan B'ye götürdüğünüze göre VB eksi VA 150'ymiş. Zaten size VB eksi VA'yı soruyormuş. Şeytan azapta gerek, ben olsaydım kitap yerinde bu soruda VA eksi VB'yi sorardım arkadaşlar. Siz VB eksi VA'yı 150 bulduğunuza göre VA eksi VB de eksi 150 olacak. Şu formül önemli. Soru A'dan B'ye değil de B'den A'ya doğru gelmiş olsaydı cevap yine eksi 150 olarak çıkacaktı. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Son eksi ilk olayı çok önemli. Skalerlerde arkadaşlar artı eksi sizin kaderinizi belirleyecek şey olacak. Devam edelim. Bu da son soru. Bugün çabuk bitirdik arkadaşlar. Daha uzun sürer diye düşünmüştüm ama çabuk bitirdik. Şimdi diyor ki O noktasındaki artı 15Q yüklü cismin K noktasına meydana getirdiği potansiyel fark VK 60 volttur. Şimdi bu cismin K noktasındaki potansiyeli 60 volt oluyormuş. Şimdi potansiyel <clears throat> ne demekti? KQ bölü D idi. Demek ki şu K çarpı 15Q bölü şuralara D diyelim. Bu arada bütün uzaklıklar birbirine eşit. Sorunun bunu vermesi gerekiyor. Yani K, L, L, M, M, N, M, P hepsi birbirine eşit diyelim. K çarpı 15Q bölü D 60 volta eşitmiş. Demek ki KQ bölü D gördüğümüz yere 4 volt yazabilirmişiz. Peki soru neyi soruyor? Diyor ki VKM nedir? Şimdi VKM ne demek arkadaşlar? VM eksi VK demek. VPM ne demek? VM eksi VP demek. Demek ki her bir noktadaki potansiyelleri bulsam, sonra onların farklarını bulsam VKM'yi ve VPM'yi bulabilirim. Şimdi K noktasındaki potansiyeli zaten bulmuştuk. 60 volttu. Burası 60 volt arkadaşlar. L noktasındaki potansiyeli bulalım. L noktası için K çarpı 15Q bölü kaç D yazacağım? 2D yazacağım arkadaşlar. Peki burada KQ bölü D'nin yerine kaç yazıyordum? 4. 15 bölü 2 çarpı 4 yazsam 2 gitti. Burası kaç oldu arkadaşlar? 30 volt oldu. Şimdi burası 30 volt. Geçtik M noktasına. Olayı fark ettiniz herhalde. K çarpı 15Q bölü bu sefer 3D var arkadaşlar. 15 bölü 3 çarpı 4'ten şunları sadeleştirelim 5. Burası kaç volt oldu arkadaşlar? 20 volt oldu. Neyi yaptık şu anda? Bu K noktasıydı. Bu L noktasıydı. Bu M noktasıydı. Şimdi N noktasını yapalım. P'yi de, N'ye gerek yokmuş. Bir de P'yi yapsak yeterli. VP'yi yazıyorum. P'ye uzaklık 1, 2, 3, 4, 5D olmuş. K çarpı 15Q bölü 5D. Şunları da sadeleştirsek 3KQ bölü D oldu. KQ bölü D'nin yerine 4 yazarsak 3 çarpı 4'ten burası da ne kadar geldi arkadaşlar? 12 volt geldi. Peki sen benden ne istiyorsun? VKM'yi istiyorsun. VKM'ye biz VM eksi VK demiştik. M'deki potansiyel 20, K'daki potansiyeli 60'tı. Bakın bunun cevabı eksi 40. Ve MK deseydi artı 40 çıkacaktı mesela.
VPM'ye bakalım. Bunun içinde VM eksi VP yazacağım. VM'ye bakıyorum 20 volt. VP'ye bakıyorum 12 volt. 20 eksi 12'den bu da artı 8 volt oldu arkadaşlar. Buradaki potansiyel farkları da bulmuş olduk. Yine bu devlet kitabı sayfa 237'deki soruydu. Aslında devlet kitabında bayağı 3-4 tane daha bu tarzla ilgili soru vardı ama ben sanki daha uzun sürecek diye düşünmüştüm. Bileydim yazardım soruları ama maalesef soruları yazmadım. Dolayısıyla dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kalan tarz soruları yapıp levhalara geçeceğiz. Kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.